Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Bu bölümde ise yapacağımız işlemler state oluşturma ve bu state'in içerisindeki verileri kullanma, bunları manipüle etme işlemlerini göstereceğim. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmını açıyorum. Ben videonun öncesinde projeyi kurmuştum ve ayağa kaldırmıştım. Şu an herhangi bir sıkıntım yok. State olayına gelecek olursak nedir bu state ve nerelerde kullanılır? Dostlarım, şimdi biz bu komponentimizi oluşturduğumuzda, yani bir komponent oluşturduğumuzda belli zamanlar gelebilir, biz API'den verileri çekip bu komponent içerisinde göstereceğimiz durum olabilir. Veya kendimiz hani veri tabanı ya da API olmadan state üzerinde belli bir verileri tutup bu verileri butonlar aracılığıyla değiştirebiliriz. State bizim komponentimiz içerisinde veri tutmaya yarayan ufak nesnelerdir. Yani bir state nesnesi oluşturup onun içerisinde anahtar değer şeklinde tanımlamalar yaparak verilerimizi orada tutabiliriz ve ekranda yansıtabiliriz. Ama bu asla şu değildir ki bir veri tabanı şeklinde sonsuza dek saklanmaz yani bu. Yani bir veri tabanı değil. Komponent değiştiğinde ve tekrar geri geldiğimizde sıfırlanır. Yani komponent değiştiğinde tamamen sıfırlanır o. Şimdi biz ilk başta app.js'imiz içerisine gelip kendimiz bir şurayı düzenleyelim. Export default class yazmak yerine ben stupid'la devam edeceğim bundan sonra. Rnc yazıyorum. Tab tuşuna bastığımda bu şekilde ayarlanır. Ctrl S'ye bastığımda herhangi bir şekilde sıkıntı olmadan içerisini düzenledim. Şimdi dostlarım, mesela bu view oluşturduk. View bizim ana konteynerimiz zaten biliyorsunuz. Daha önceki derslerde anlatmıştım. Bizim içerisindeki bu text in component yazısı statik değer. Yani herhangi bir şekilde değişmiyor. Yani bir butona basıp değiştiremeyiz bunu. Bu sadece bir metin. Belli zamanlar gelecek. Mesela burada imaj olacak. Şöyle yazayım. İmaj dosyamız olacak ve bunun içerisinde source kısmında, hani şu anlık videonun konusu değil ama source içerisinde bizim belli resmimiz olacak. Ve bunu değiştireceğimiz zamanlar olacak. Veya size şu şekilde söyleyebilirim. Bir liste yaptınız ve bu listenin içerisinde elemanlar şu şekilde listelenecek. Peki bunları şu şekilde yapabilir miyiz diye soracak olursanız olmaz. Hiçbir şekilde olmaz. Her bir yeni veri gelinde biz buraya elimizle yazarız. Bu zaman şey olmayacak mı? Herhangi bir şekilde API olmadan her bir eklemede gelip yeni bir versiyon yayınlarız ve bu da çok aşırı derece saçma olur. Çünkü herhangi bir şekilde veri değiştirilmiyor. Biz geliyoruz, kodu revize edip yeni veri ekliyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Yani çok saçma bir şekilde olacak. Gerek webde gerek bunda. Yani hiçbir mantıksız bir işlem olur. Şimdi Ben mesela buraya bir tane metin yazdım. Ve aşağıya bir buton yazıp bunun içerisinde değiştirmek istiyorsam nasıl yapabilirim bunu? Yani state olayını nasıl yapabilirim? Geliyorum dostlarım buradan. Constructor diye bir yani class açıyorum. Yani düzeltiyorum. Class diyorum. Constructor'ımı açıyorum. Buradan props'umu belirtiyorum. Yani buradan props kullanacak diye. Hani bunu belirtmeseniz de olur ama ileriki zamanlarda props kullanacağım için bunu elinize alışkanlık haline getirmenizi öneririm. Daha sonrasında benim içerisinde tutacağım anahtar değer verilerini ve değiştirebileceğim değerleri nasıl bir şekilde tutacağım? This diyorum. Daha sonra state eşittir diyorum ve buradan bir obje açıyorum. Ne tutabilirim? YouTube. Neydi YouTube kanalımız? MFSoftware Blog şeklinde yazdım. Peki ben bunu bu şekilde oluşturdum. Herhangi bir şekilde sıkıntım var mı? Yok. Şu ana kadar yok. Daha sonra mesela age, yaşım 25. Daha sonra city Konya şeklinde yazdım. Yani burada verilerimi tuttum. Şimdi benim bu verileri yazdıracağım zamanlarda nasıl bir şekilde yazdırma yapabilirim? Buraya gelip yani buradaki verilerimi oluşturduğum verileri nasıl bir şekilde kullanacağım? Buraya gelip const deyip burada hangi verileri kullanacaksam YouTube const doğru yazarsak const, bunu şuradan kapatsam tamam. YouTube dedim. Daha sonra age ve city. Bunları oluşturduktan sonra neye eşitleyeceğim? This state. Yani state'in içerisindeki objeleri al. Hani bu ikisi bir obje zaten. Const'un içerisinde bir obje, state içerisindeki objelerden hangilerini kullanacak? Yani bu ECMAScript 6 kullanıyoruz burada. Buradan YouTube'u aldım. Age'i aldım. Mesela city'yi almayabilirim. İlla hepsini alacağız diye bir şey yok. Hangisini kullanacaksam. Mesela YouTube'u aldım. Ben burada YouTube'u nasıl yazdıracağım dostlarım? Buraya geliyorum. Süslü parantezlerimi açıyorum. YouTube diyorum. Ve buradan bastığımda Ctrl S'ye bakın buraya bunun içerisindeki yazdığım yani state'imizin içerisinde tanımladığım veri rahatlıkla geldi. Mesela blog 42 yazdım. Sıkıntısız bir şekilde buradan baktı. State'te bir değişiklik oldu. Bunu hemen render etti ve buraya yazdırdı. Aynı şekilde diğerlerini de yapalım. Hatta şöyle biraz stil verirsek font size 15, font weight bold ve color black şeklinde yazdım. YouTube'u yazdım. Aşağıya iniyorum. Age, Age yazdım. Bu neden olmadı? Tabii çünkü burada age'i belirtmedik. Yani age'i kullan demedik. Age kullandığımda yaş 25 şeklinde geldi. Daha sonra şehri belirtelim. Buradan geldim. City diyorum. City şeklinde yazdığımda Konya şeklinde geldi. Herhangi bir şekilde sıkıntım yok burada dostlarım. Hatta bu verileri ortalayacak olursak style flex 1 justify content center align item center şeklinde ortalayabiliriz. Tamam. Herhangi bir şekilde sıkıntım yok şu an. Peki ben şimdi burada verilerimi yazdım. Ben bu verimi nasıl bir şekilde güncelleyebilirim? Yani mesela MFSoftware Blog yerine kendi ismimi yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Dostlarım, burada buton kullanımına hafiften gireceğiz. Buradan geliyorum. Touchable Opacity diyorum ilk başta. Touchable Opacity'nin amacı tıklanılabilir element oluşturmak için bunu yapıyoruz. Yani bu konteynerin içerisinde ne yazarsak yazalım bunlar tıklanılabilir özellikte oluyor. Daha sonra buraya geliyorum. Text. Buraya değiştir. Değiştir diye oluştururum. Hatta buradan bir de stil versek. Margin top 20. Background color DC, DC, DC desem. Ve buradan biraz değiştirsem rengini. Buradaki text'in stilini değiştirsem. Color white ya da black. Bunu bu şekilde yaptığımda padding versem. Padding hatta şuradan versem daha iyi olur. Padding 10, font weight bold ve font size'ı 15 olsun. Yani ek olarak buradan bir de border versek 20 desek tamamdır. Sıkıntım yok. Bakın burada hemen bastığımda tıklanılabilir bir özellikte oluyor. Artık hani ben burada Touchable Opacity içerisinde elementlerimi yazmışım, bir tane text elementini ve buna Touchable Opacity'de bir tane class vermişim. Yani düzeltiyorum, stil vermişim. Tıkladığımda burası değişiyor. Herhangi bir şekilde sıkıntım yok. Hatta biraz da aşağı indirsem daha tatlı olacaktır. Tamam. Şimdi değiştire bastığımızda ben istiyorum ki buradaki MF Software'e kendi ismim olsun. Yaşı bir yukarıya alsın, mesela 26 yapsın. Konya'yı da Ankara yapsın. Örnek veriyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Buraya geliyorum. Burada on press yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi. On press'e tıkladım. Burada bir tane bir fonksiyon açıyorum. Fonksiyondan sonra ok işareti belirtiyorum. Ve this state set state. Set state'i belirttim. Şimdi bunun içerisinde bir tane süslü parantez açıyorum. Buradan değiştireceğim verileri artık yazabilirim. YouTube kısmına MF düzeltiyorum. Muhammed Fatih. Kendi ismimi yazdım. Daha sonrasında age kısmına 26 yazıyorum. Yani tabi burada ben hepsini güncellemek istiyorum. Siz isterseniz mesela YouTube yazıp bırakabilirsiniz. Mesela şu an YouTube yazıp bırakalım. Ctrl S'ye bastım. Değişiklikleri algılattım. Değiştire bastığımda bakın ismi anlık bir şekilde değiştirdi. Ben bunu tekrar gelip yenilediğimde sıkıntı olmayacak. Yani tekrar eski ilk değerini alacak. Ben bunu değiştiriyorum ve buna ek olarak age'i alıyorum. Age'i 26 yapıyorum. Ve city'yi de Ankara yapıyorum. Şeklinde aldım. Ben burayı değiştire bastığımda bakın hepsini güncelledi anlık bir şekilde. Şimdi siz şunu soracaksınız. Benim mesela burada 20 tane verim olabilir. Yani birden fazla API'lerle uğraştığımda olabilir. Yani normalde 20 tane veri tek bir değişkende olur ama siz farklı farklı veri tutacağınız zamanlar olabilir. Yani büyük projelerde bu şekilde durumlar olabilir. Ben buradaki 20 tane veriyi değiştireceğimde tek tek bunu 20 tane yazsam çok karmaşık bir süreç olur dostlarım. Yani şöyle düşünün. 20 tanesinden hepsi için belli bir değişiklik yapmak istiyorum. Ve bunları uzun uzun burada yazacağım ama ben bir tane bir fonksiyon yaparım ve bunu her yerde kullanabilirim. Bunu nasıl yapacağım dostlarım? Hemen geliyorum. Burada change state diye bir tane fonksiyon oluşturdum. Daha sonra burada fonksiyonu belirttim. Buradaki this set state komutunu, yani şurayı aynen şu kısmı şöyle alıyorum. Bunun içerisine yapıştırıyorum. Herhangi bir sıkıntım yok. Şimdi ben bunu nasıl çalıştırabilirim? İki farklı çalıştırma yöntemi var dostlarım. Bir tanesi bunu böyle yazdınız. Ok işaretini belirttiniz ve this change state. Bakın bunu bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Yeniliyorum. Değiştire bastığınızda çalışır. Bunun şuradaki parantezini sildiğinizde çalışmaz. Çünkü ilk değerini alıp hani buradaki olayı alıp buradaki olayı fonksiyon şeklinde görmediği için çalıştırmaz dostlar. Şu şekilde de çalışmaz. Asla yapmayın dostlar bunu. This change state yazdınız ve bunu buradan bıraktığınızda yenilediniz. Bakın bu diyor ki şimdi sen uygulamayı başlattın. Render'ı aldın. Yani şuradaki render komut çalıştı. Ben buradaki şu fonksiyonu onPress olmadığı halde bile sürekli bir şekilde çalıştırmaya uğraşıyorum diyor. Ama hata alıyorum. Çünkü birden fazla, yani maksimum update sayısına ulaştım. Ben senin uygulamanı artık çalıştıramıyorum diyor. Bunu bu şekilde çalıştırmak yerine buradaki fonksiyonu, yani şuradaki parantezleri sildiğinizde Ctrl S'e bastığınızda sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır dostlarım. Siz bunu buradan yazdınız. Değiştire bastınız. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Bunu buradan şurada aynen burası yazacak. Yanlış söylemeyin. Burası bu şekilde yazacak.
Şimdi siz bunu bu şekilde yaptınız. Mesela ben buradan geliyorum. MFSoftware yazayım. Blog yazdım. Yaşı 25 yapıyorum. Hatta kurulduğu yılı yapayım. 2023. 2023 Konya'da kuruldu şeklinde. Şu an bu şekilde yazdım. Ben buradan gelip değiştire bastığımda bakın MFSoftware Blog 2023 Konya şeklinde düzeltti dostlarım. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani anlık bir şekilde düzeltiyor. Şimdi siz bunu bu şekilde düzelttikten sonrasında herhangi bir uyarı veya işte nasıl söyleyeyim size farklı bir şekilde bir işlem yaptırmak istiyorsanız bunu gelip mesela burada this set state yaptı. Bu işlemden sonrasında YouTube kısmını sadece yani YouTube kısmını şu şekilde yapamazsınız. Ne nokta diyeyim. Siz bunu burada şu işlemden sonrasında bunu yapacağım derseniz çalıştıramazsınız. Ne oldu? Çalıştı normalde. Bu normalde çalışmıyordu. Yani şu şekilde bir farklılık oluyor dostlar. Siz bunu yaptığınızda bunun sonrasında gelecek komutlar çalışmazdı genelde. Siz bunu yazdınız. Mesela YouTube buradan değişti, age değişti, city değişti. Herhangi bir şekilde diğer komutlar çalışmazdı. Bunun için de hatta şöyle yapsak, alert yazıp ekrana bir şey yazdıracak olsam veriler değişti. Değişti şeklinde yazdığımızda şu an çalışıyor anlamsız bir şekilde. Hani neden oldu onu ben de anlayamadım şu an. Şimdi dostlarım gelecek olursak ben burada verileri yazdım. Ama belli bazı durumlarda dediğim gibi buradaki yazdığımız komutlar şu an çalıştı ama çoğu durumda çalışmıyor. Bunları nasıl bir şekilde çözeriz? Yani onu da olayını şu an anlatayım dostlarım. Hani şu an çalıştı, ona aldanmayın. İleriki zamanlarda biraz hata verecektir size. Bu set state'ten sonrasında bir callback fonksiyonu çalışıyor genelde. Bu callback fonksiyonunda yani ben buradaki işlemleri bitirdim. Artık callback fonksiyonu yani bana bir geri değer döndürecek fonksiyon çalışıyor ve bunun içerisinde biz işlemlerimizi yapabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Buradan geldim, virgülü koydum. Callback fonksiyonumu açtım. Bu callback fonksiyonun içerisinde bu işlemden sonra yani this set state işlemlerinden sonra çalışacak olan komutu yazıyorum. Mesela ben burada alert yazıyorum. Veriler güncellendi şeklinde komutumu yazdım. Burayı tekrar yeniliyorum. Verileri yeniledikten sonra değiştire bastığımda bakın veriler değişiyor. Alertle de veriler güncellendi diye bize mesaj bastırıyor. OK bastığımda artık yeni verilerim sıkıntısız bir şekilde gelmiş oluyor dostlarım. Mesela ben buraya gelip Ankara diye düzelttim. Evet, Fatih Şeklinde yazdım. Bak, ilk değerim bunu aldı. Ben buraya gelip değiştire bastığımda alert dedi, veriler güncellendi dedi. OK'ye bastığımda artık yeni değerlerimi bu şekilde almış oldu dostlarım. Buradan da artık this set this state ile YouTube HST, yani içerisindeki kullanacağımız veriler. Mesela state'i kaldırdım. Buradan gelip state'i kaldırdığımda, değiştire bastığımda hani buradaki state'i almadan sıkıntısız bir şekilde buradaki işlemleri gerçekleştirmiş oldum dostlarım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Sizlere component içerisinde verilerin ve yani verileri tutmak için state nesnesinin kullanımını ve bu state nesnesinin içerisindeki verileri nasıl bir şekilde manipüle edeceğimizi gösterdim dostlarım. Umarım faydalı olmuşumdur. İlk zamanlarda biraz karmaşık gelebilir veya zor gelebilir. Anlıyorum. Çünkü state konusu benim de ilk başladığım zamanlarda bir zor gelmişti. Yani yaklaşık React Native'e ben 2022, yani 2021'in Temmuz Ağustos aylarında başlamıştım. State kısmı zor gelince bıraktım ve web'den devam etmiştim. Yani biraz biz o zaman sıkıntı oldu bu state konularında veya Android konularında nasıl bir şekilde geliştireyim diye pek bir yol haritam yoktu. Ama size ben kendi anladığım şekilde nasıl bir şekilde bunu yapacağınızı elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmak istedim dostlarım. Umarım faydalı olmuşumdur. Video bu kadar dediğim gibi. Hani biraz zor gelebilecektir diyorum. Hani hepimizin öğrenme süreci içerisindeyiz. Doğaldır bu şekilde zorlanmalarımız. Ama bu süreç içerisinde sizden istediğim tek şey dostlarım, istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca da pratik yapmalısınız. Bu dediklerimi hayat felsefeniz yaptığınız sürece başarı sizler için hiçbir zaman kaçınılmaz olacaktır dostlarım. Bunun garantisini açık bir şekilde veriyorum. Dediğim gibi video bu kadar dostlarım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerde de mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.